Bakalım geçen yılın şampiyonu bu yılın flash takımı karşısında Ziraat Türkiye Kupası'nda nasıl bir başlangıç yapacak? Şimdi orta ceza sahasına kafa dışarı gitti. Çok önemli bir gol şansı. Atiker Konyaspor adına kaçıyor. Şimdi kalabalık geldiler. Dört oyuncu ceza sahasında bir voley denemesi. Savunma kapattı. Penaltı beklentileri var. Atak devam ediyor. Müthiş bir karambol anı. Bir türlü uzaklaştırılamayan top bayrak kalktı. Çok ilginç bir pozisyon daha geride kalıyor. Özellikle ceza sahası içine yüksek toplarda sıkıntı yaşadılar. Şimdi Vedat. Gol pozisyonu ve gol oldu. Top ağlara gitti gol. Atiker Konyaspor bir sıfır öne geçiyor. Batman'da değerli futbol severler savunmanın arkasına çok hızlı bir şekilde Vedat Bora sızdı. Karşı karşıya kaldığı pozisyonda uzak direğin dibine yerden düzgün bir vuruş yapıyor. Bu kez kaleci Ökkeş'in yapabileceği çok fazla bir şey yok. İki takımın da pozisyon üretmeye çalıştığı, goller bulmaya çalıştığı bir maç izliyoruz. Çok büyük bir hata. Bu hatayı affetmiyor Atiker Konyaspor takımı. Golü atan Manyama. Bugün Ökkeş öyle toplar çıkarttı ki bu ikinci büyük hatası. Atiker Konyaspor Batman deplasmanında Manyama'nın golüyle rahatlıyor. iki sıfır. Risk alacak Batman Petrolspor takımı. Bakalım o risklerde gol çıkacak mı? Şimdi gol pozisyonu ve top dışarıya gitti. Maçın değil belki de turun kırılma anlarından biri olabilir bu. Nefis bir pas. Atiker Konyaspor savunması kaptan dışında yerinde yok. Açıdar sert bir vuruş. İkinci pozisyonda iki hamlede tehlikeyi savuşturuyor Atiker Konyaspor. Ömer Ali Şahiner ve kaleci Kalgren geçit vermediler. Şimdi karşı atak şansı. Bir üçüncü gol gelir mi? Ve top üçüncü kez ağlarla buluşuyor. Ve Atiker Konyaspor beşinci turu da tek maça indiren takımlardan biri yavaş yavaş oluyor değerli futbol severler. Golün sahibi, ikinci golü de filelerle buluşturan isim Atiker Konyaspor Batman Petrolspor karşısında üç sıfır kazanarak rahat bir nefes alıyor.